Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tam teorileri yapacağız ve arkadaşlar tabii ki de bu sefer çevirdim. Mesela ne şimdi söylemeyeyim de teori olmaz o zaman. Şimdi arkadaşlar başlamadan önce ama kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü çok emek verdim bunun için. Kaç saat uğraştım, dün bile uğraştım. Başla. Patlayacağız. Başladık. Evet. Evet, en son burada kalmıştık. Astro tuvalet yapmıştı. Bunu bulmuştu. Heh, bakın arkadaşlar. Şimdi bak ben burayı çevirdim. Bak. He, oraya hem dur ha. Orayı şöyle olarak çevirdim arkadaşlar. Hem yani hainliğin cezası bu komutanım. Komutanım arkadaşlar. Bu. Sonra devam edelim. Commander diyor bak. Heh, bak diyor ki sonra. Adaletten kimse kaçamaz diyor. Heh, tamam. Sonra bakın mor neyse. Evet, sonra bu da ona ateş ediyordu ve ateş ediyor arkadaşlar. Oha. Lan. Oha, Astro tuvalet nasıl gelişmiş? Yuh, yok artık, şaka yapıyorsun. Oha. Oha lan, ben bunun özelliği olduğunu biliyordum. Biliyordum abi. Lan roket tuvaletler. Uçak roketi. Aslında bunları biz görmüştük arkadaşlar. Abi biz bunları gördük. Önce bak. Önce izleyeceğiz, sonra yapacağız. Bunu söylemeyeceğim arkadaşlar. Orası çünkü diğer bölümde biraz vardı. O yüzden orayı söyledim. Oha. Lan öldürecek mi? Boss tuvalet deli gücüne mi geçti? Boss tuvalet deli gücüne geçti.
Ne oluyor lan? Diğer tuvalete yok. Oo, aslı tuvaletmiş. Kaçtı sanıyor. Evet, oradan öldüreceksin. Görmüş. Attı. Evet. Oğlum bu ne lan? Yeni bir element falan mı? Ha, öldüreceksin. Al lan. Alt yazılı açtım, İngilizce alt yazılı. Türkçe yapacağım diye. Lan ne oluyor? Oha, orada mor güç de var. Lan yoksa mor nasıl? Nasıl geliyor lan öyle? Kapı çaldı, ben ona bir bakayım. Başla.